Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz ama biz Granny'yiz. Yani böyle bir oyun. Yani amacımız tahmin de edebileceğiniz üzere. Yani şeyi öldürmek, hani normalde Granny oyunundaki bizi öldürmek. Bu arada burası Granny ikinin map'i bildiğiniz ve gördüğünüz üzere. Yani yapımcı Granny birin map'ini de yapmış ama biraz eski yapmışlardı, biraz kalitesiz, ondan dolayı onu oynamıyoruz. ikiyi oynuyoruz. Yani bana sorarsanız aslında benim favori map'im üç ama üçü daha yapmamış. Neyse bir arayalım. Aa, bir değişik bir şey yani, böyle üç dört kere vurmamız gerekiyor. Yani neden böyle yapmış anlamadım. Bir tık da takıldı gibi ya, neyse. Değişik bir karakter ya. Yani illa ki gel, geçeceksin ki buradan, geberdin kanka ya. Kusura bakma öldün. Aferin. Lan ne oluyor? Bu, bu, bugünleri de mi görecektik be? Çünkü sen, şu an ben oyuna hiç odaklanmıyorum. Oha. Bu ne arkadaşlar? Adam pompalı almış ve adam ışınlanıyor. <laughs> Adam yok oluyor ya. Evet arkadaşlar, ilk oyunu zaten yenmek üzereydik. Ondan dolayı ikinci oyuna geçtim ben. İkinci oyunumuz biliyorsunuz. Baldibek. Baldibek ne ya? <laughs> Baldi demek istemiştim. Tam karşımda gözüküyor şu an. Aa, orada. O mavili beyaz çantası olan çocuk. Onu yakalamamız lazım. Aa, bu ne? Ben hocayım. Hocayı nasıl yere atarlar bunlar? Hadsizler. O bir hızlandık lan. Dönemiyoruz. Bir, keşke hani bu kadar fazla hızlanmasaydık da hani birazcık da olsa bir hassasiyet olsaymış oyunda. Neyse hadi peşindeyim. Bayağı buldu ya, artık yakalanma vakti geldi. Abi bu ne, tuvalete girdi adam. Dönülmüyor da. Ben oraya nasıl gireceğim? Ve işte bu. Bu ne? Ekran geldi bir tane. Oyunda normalde böyle bir sinematik yoktu. Öf, animasyon kalitesine bakın ya. Evet arkadaşlar, demin size söylediğim o neydi bu? Kamp oyununa geldik. Hadi bakalım. Aa, merhaba çocuk, hadi ilerle de, bu benden büyük ya. Ben bunu abi derim valla. Yani bu benim hocam olsun. <laughs> Ateşe de baktım. Ben niye ateşe oturmuşum? Neyse arkadaşlar, sorgulamayacaksınız. Yani bu tarz şeyleri sorgulamamak lazım. Aa, geldi bak. Tam geldiğinde koymam lazım çok ihtimal. Bak beş tane birden koydu. Tam geldiğinde önüne tuzağı koymam lazım benim anladığım kadarıyla.
Hadi ama dönme dolap oldum, oldum burada ya. Aa geliyor. Aa valla geliyor bakalım. Şöyle tam bir dibine geçsin. Hayır. Aa daha koyamıyorum bu kadar yakınlaştıktan sonra. Dönüşte koysam. Ağzına sıçtım. Ha, ha, peşine düştük valla. Ben bunun kafasını kırarım. Sen bittin oğlum. Oğlum ölmüyor bu adam. Kanka geber ha geber Z'ye. Ah, evet. Ee, bu oyun da bitti. Başka oyun da kalmadı. O zaman ne zamanı geldi? Videonun sonu zamanı. Yeah. O zaman hadi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atıp bir şeyler yapmayı da unutmayın. Bir de yoruma da şifreyi yazmayı unutmayın. Şifre olmayabilir ama yazın siz yine de yorumlara bir şeyler. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Neyse görüşürüz ya. Hoşçakalın.